Falan biraz Allah'ım. Çok güzel basıyor be.
Ya Rabbim.
<laughs> Allah'ım.
Ya Rabbim. Ya Rabbim.
Oğlum hayvan gibi basıyor hayvan. Oha. Oh baby. Herkese merhabalar. Ben Aytaç. Bugün Ekim'in 20'si. Attık oltamızı. Bekliyoruz. Rast gelsin. Maalesef bereketli bir av olamadı. Evet, Poyraz'la Kerem yeni yerde. Evet, manda göz geldi. Good. Ona geldik zaten Kerem. Evet Pozi.
Hadi inşallah salmaz bakalım.
Benim ooo Anüs artı İzmarit.
Rezillik. Rezillik.
Buraya dönüyoruz.
Erkek of tamam. Ulan nasıl çıkalım?
Benim oltada da var ama kayıt yapamıyorum ya. Hoppa! Çok güzel pembe pembe. O zaman hemen şöyle takdim edeyim.
Alayım.
Bakayım.
Geliyor mu?
Oh baby.
Ulan yine mi yanan ben oldum? Anüs geldi lan.
Bana da geliyor diye düşünüyorum ama gelmiyor da olabilir.
Bana mercan.
Burada kesebiliriz yani.
Kesin mi?
Evet.
Erkek.
Menda gözü bulduk.
Bakayım.
Göster.
Bak.
<laughs> Bak.
Gel.
Martıya bak Martı.
Good. Bekliyoruz Kerem. Öldürme, gebertme hayvanı. Çek işte. Sar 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 sar. Sar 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 sar.
Geliyor geliyor. Hoppa.
Hoppa!
Gel.
Güzel mercan.
Böyle gel.
Al içeri al, kaçmasın.
Hoppa.
Çok güzel. Çok çok temiz mercan. Aferin Kerem.
Geliyor geliyor.
Aytaç ağır mı geliyor?
Abi yani bayağı çok keyifli geliyor. İnanılmaz keyifli geliyor yani de.
Hadi inşallah.
Hani o oltanın falan biraz Allah'ım. Çok güzel basıyor be.
Ya Rabbim.
<laughs> Allah'ım.
Ya Rabbim. Ya Rabbim.
Oğlum hayvan gibi basıyor hayvan. Oha. Oh baby'si. Oh baby'si.
Oy.
<laughs>
Çok iyi. İşte bu ya, işte bu ya.
Çok güzel geldi be.
Hem de yakışıklı.
Of. Of. <laughs> Çok iyi geldi be.
Acil mi? Hemen araştırma yaparız.
Babasının
Motorlu mu olacak, motorsuz mu?
özene bezene hazırladığı oltayla yakalıyor.
Kaç metre olacak?
Kerem.
Tamam.
Haydi Kerem.
Bakalım Mustafa, şu anda bilgim yok, arkadaşlarım
Oo,
Oo, güzel
sorarım.
ikili. İkisi de çok güzel.
güzel güzel. Güzel.
Al içeri ama orada tutarsan gider hayvanlar.
Tek mercan.
Sayın abim.
Yavaş yavaş araştırma.
Combo, trio.
Çok iyi, çok iyi.
Babalı oğlu.
<laughs> Babalı oğlu hem de kötü oltayla.
Valla önümüzdeki hafta dolu Mustafa ya.
Çok güzeldi.
Cumartesi pazar dolu. İki gün dolu.
Tamam dur bakalım.
Çok. Öyle kafalı kafalı gelmiyor ama. Hah, şimdi biraz kafaladı.
İki mercan erkektir.
Göreceğiz.
İki erkek.
Güzel erkek ama.
Güzel iş.
Erkek mercan.
Onu bekliyoruz.
Osman yakalayıp pişiriyor onları.
Oh baby. Bayağı da güzel be. Yakışıklı yani.
Ne geldi? Devam.
Bakıyoruz. Neymiş?
İki tane.
İkili.
Çok iyi.
Güzel.
İkili güzel erkek.
O ya.
Göster buraya.
Göster oraya. Gör orası.
Tamam gördüm.
Hoppa. Çok akıllı.
Yok artık.
Valla.
Laneti batıyor la.
Kolalı kolalı.
Laneti batıyor. Üçü bir arada yapıyorum. İstemeyen var mı?
Ben almıyorum ya. Sağ ol.
İki tane mi? Gençler içiyoruz mu kahve?
Olur gençler.
Olur olur.
Olur abi.
Golyos bekliyoruz. Golyos. Go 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 go. Go.
Geldi.
Go go ya.
O erkek mercana bak. Maşallah.
Golyos dedi. Gelene bakın, ilk erkek.
Ne geldi? Ne geldi?
Erkek çok acayip erkek.
İlk erkek.
Mercan gibi erkek.
Maşallah.
Erkek güzeli. Erkek güzeli. Nice. Çok güzel.
Geliyor mu?
Fantastik dakikalar.
Hadi bak.
Herkes çekiyor.
Geliyor geliyor. Geldi Hakan abiye.
Neymiş?
Neymiş?
Erkek erkek.
Erkekmiş.
Geldi buraya da.
Hani? Oo, güzel bir erkek.
Oo.
Buradan
O da erkek.
Poyraz gene kovaya atamadı. Evet.
Lan saldı ha ya.
Heyecanlı dakikalar ve muhteşem bir mercan. Aferin Pozi. Göster. <laughs> Güzel.
İyi göster ama.
Yok.
Bu seferki gece avı çok fantastik bir ekiple. Poyraz burada gene. Aslanım. Andaç burada. Sayın abim burada ya. Ve Kerem de burada. Tabii Kerem muhtemelen hatırlamıyor abi ama Kerem'in ilk geldiği tekne avı gene bizde olabilir mi abi?
Evet, aynen.
Değil mi?
Tabii.
Poyraz'ın da ilk tekne avı bizdeydi. Kerem'in de ilk tekne avı bizdeydi. Mordoğan açıklarındayız. Çok güzel başladık. O kadar güzel. Tuğsan Kaptan.
Saygılar.
Abi avın yarısına kıydım bile şu anda orada. <laughs>
Abi bunlar nasıl olacak bu adamlar? <laughs>
Güzel gidiyoruz ya. Mercorlar mercorlar, pembe pembe kovalar. Umuyoruz gece daha uzun, saat 9. Sabaha kadar buradayız.
Mercan değilse de çok güzel balık. Hadi inş. Amin. Hadi balık başı.
Balık başım. Büyük ihtimal mercan.
Hadi balık başı.
Oh.
Maşallah.
Uf, çuku, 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 çuku.
Havalara mı?
Ha? Yok değil. Ama çok güzelsin ya. Pembe kız işte abi. Güzel erkek, güzel erkek.
İnşallah hadi.
Tasmalama bile izin vermedi. Acayip bir şey geliyor.
Gel gene ben kaçırayım da bu arada.
Of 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 of. Oğlum güldürme lan.
Bir şey demedim, ben bir kaçırayım da göstereceğim dedim.
Acayip bir şey geliyor. Of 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 of. Of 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 of. Bak bak ananı.
Maşallah maşallah.
O ne lan, köpek balığı yakaladı herif.
Köpek mi?
Acayip bir şey dediği kadar var. Köpek balığı yakaladı. Köpek balığı. Köpek balığı yakaladı. Acayip bir şeymiş.
Var ya 500.
Evet balık başı.
Allah. Bana geldi.
Valla.
Çok temiz balık.
Allah bana geldi.
Ananı.
Aa, hayvan kaçtı.
Kim?
Oğlum bunlar buraya koyulur mu ya?
Onu niye oraya koyuyorsun? Temiz kova yaptım sana.
Ha.
Onlar ölük.
Denize mi atladı?
Ha.
Şaka yapıyorsun.
Yok. Aha.
Huu!
Ne bu?
Mırı yavrusu.
Yılan Charlie.
Bakayım.
Aha. Allah kahretmesin. <laughs> Şekle gel.
Ne o zargana mı?
Yok.
Yo abi, mığırı yavrusu gibi bir şey ama.
Erkek geldi.
Nerede bizim ceketler? Çantada mı? Evet, kırmızı çanta.
Ha aldı mı sen? Şaka mı? Ver bana istersen.
Yok, çekme.
Ver ver.
Çekiyorum babacığım.
Adam geldi sana.
Bir şey gelmedi.
Oo güzel. Güzel. Oo. Güzel, çok iyi.
İlk erkek.
Erkek mi? Of of of. Oğlum makine dönmüyor lan.
Hadi heyecan dorukta.
İyi biraz yüzüyor yukarı.
Pozi, 600 gramlık mercan bekliyoruz senden bu kadar tepkiye. Bak 500 değil.
Çok sağlam.
Bak 500 değil.
Çok sağlam. Uf uf uf. Hay ananı sikeyim.
Aa, ne?
<laughs>
Ne o?
Poyraz bayağı köpek balığı avcısı diye belgesel yapalım sana.
Bu da köpek balığının başka bir cinsi.
Bilin zaten belli oradan.
O işte kesin benden kaçan.
Maşallah. O siktir.
Erkekla
Erkeğe bak.
bildiğin mercanın Adem'i.
Güzel mi? Güzel mi?
Model ya. Model.
Güzelmiş. Güzel erkek.
Sultan, gözünü görüyor musun?
Abi.
He?
Ne oldu lan, bir hafifledi.
Valla nerede bu 300?
Heh.
Oy yavrum benim be. Aferin Pozi. Aferin Pozi.
Ne o?
Aslanım benim.
Ne yapıyorsun be?
Çek burası.
Geliyorum ben. Çekiyorum ben.
Çok kral hayvan geliyor. Hadi güzelim. Hadi güzelim. Ana.
Yapma be.
Baby shark düp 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 baby shark düp düp düp.
Sende de mi? Hayda. Üçüncü lan.
Niye mordan diyorlar? İşte bak bundan mordan diyorlar. Mor diyorlar.
Geliyor mu? Güzel mi? He? Artık erkeği beğenmiyorum ya. Karagöz geldi lan.
<laughs> Güzel av oldu. Aslında en bereketli noktada biraz fazla dip akıntısı, beklenmedik rüzgar, akabinde de çisildeyen yağmur bizi en bereketli yerde çok fazla tutmadı ama sonuçta bizim kovada 155 adet ekseriyetle mandagöz, bolca mercan, bir istavrit, bir büyük karagöz var.
3 tane Baby Shark. Almadığımız küçük manda gözler, bir sürü izmarit, kopezler, Hakan abimlerin Kerem'le birlikte kovalarında hatırı sayılır sayıda balık. Güzel oldu. Keyifli, bereketli bir av oldu.
O buradan çıkıyor galiba.